Toskana'nın inişli çıkışlı tepelerinin derinliklerinde, kalabalık şehirlerden ve turist kalabalıklarından uzakta unutulmuş Sasso kasabası uzanıyordu. Burada zaman farklı bir hızda akıyor gibiydi. Sessizliği sadece hışırdayan yapraklar ve köy saat kulesinin uzaktan gelen çanları bölüyordu. Yüzyıllarca süren ayak izleriyle aşınmış Arnavut kaldırımlı sokaklar, terrakotta çatılarının solmuş ve dökülmüş olduğu eski binalar arasında kıvrılıyordu. Havada Sasso'nun bir zamanlar hayat dolu ve neşeli bir yer olduğunun bir hatırlatıcısı olan soluk bir ihtişam hissi vardı. Şimdi ise gölgelerin ve sırların mekanıydı. Özellikle bir bina, Sasso'nun unutulmuş ihtişamının bir kanıtı gibi duruyordu. Kasaba kütüphanesi. Ana meydanın üzerinde yükselen, saçaklarında nöbet tutan bekçiler gibi duran gargoyları olan devasa bir gotik yapıydı. Bir zamanlar parlak olan dış cephesi şimdi yıpranmış ve lekelenmişti. Karmaşık oymalar yıllarca süren kir ve bakımsızlıkla gizlenmişti. Yerliler eğer bahsederlerse kütüphaneden alçak sesle bahsediyorlardı. Onlar için burası bilgi ve aydınlanma yeri değil, unutulmuş anıların ve rahatsız edici bir enerjinin deposuydu. Kütüphanenin pencereleri boş gözler gibi ıssız meydana bakıyordu. Öğle güneşinde bile hafif, ruhani bir parıltı yayıyor gibiydiler. Bazıları parıltının duvarları arasında hapsolmuş binlerce unutulmuş hikayeden kaynaklandığını fısıldıyordu. Diğerleri ise bunun çok daha uğursuz bir şey olduğunu, perdenin ötesinden gelen bir işaret olduğunu iddia ediyordu. Kaynağı ne olursa olsun ışık meraklıları ve aptalları kütüphanenin sırlarına doğru çekiyor gibiydi. Onlarca yıldır sürgülü ve kilitli olan ağır meşe kapılar bir mezarın girişi gibi gıcırdıyordu. Paslanmış ve gıcırdayan demir menteşeleri kütüphanenin sessiz alanını ihlal etme girişimlerine direniyor gibiydi. Sanki binanın kendisi sırlarını gizli tutmaya, dış dünyanın meraklı gözlerinden uzak tutmaya kararlıydı. Ama sırların açığa çıkma gibi bir huyu vardır. Bazen de en beklenmedik şekillerde. Floransalı genç bir yazar olan Marco, Sasso'ya tesadüfen rastlamıştı. İlham arayışındaydı. Kendini yalnızlığa ve sessizliğe bırakabileceği modern dünyadan etkilenmemiş bir yer arıyordu.
Melankoli ve gizem havasıyla Sasso mükemmel bir sığınak gibi görünüyordu. Yerel fırının üstünde, meydanın karşısındaki heybetli kütüphanenin pitoresk manzarasını sunan pencereleri olan küçük tozlu bir oda kiraladı. Kütüphane, uğursuz şöhretine rağmen Marco'yu garip bir şekilde kendine çekiyordu. Kendini onun heybetli cephesine çekilirken buluyor, derinliklerinden yayılan unutulmuş hikayelerin fısıltılarına kapılıyordu. Bir akşam, güneş batmaya başlarken ve meydanın üzerine uzun gölgeler düşürürken Marco merakını gidermeye karar verdi. Adımları sessizlikte yankılanarak kütüphaneye yaklaştı ve ağır meşe kapının paslı koluna uzandı. Şaşkınlığına uğrayarak kapı onu içeri davet edercesine gıcırdadı. Çürüyen kağıt ve toz kokusuna benzeyen küflü bir koku, beraberinde nemli toprağı ve unutulmuş şeyleri andıran hafif bir koku taşıyarak dışarıya yayıldı. Hafif bir huzursuzluğa rağmen Marco eşiği geçti, kapı arkasından ürpertici bir kesinlikle gıcırdayarak kapandı. Kütüphanenin içi ürkütücü bir alacakaranlıkta gizlenmiş, yükselen kitap raflarından ve dolambaçlı koridorlardan oluşan bir labirentti. Toz zerreleri, kirli pencerelerden içeri sızan ve deri ve demirle ciltlenmiş unutulmuş ciltleri aydınlatan soluk güneş ışınlarında dans ediyordu. Hava sadece Marco'nun kendi nefesinin sesiyle bölünen, çağların sessizliğiyle doluydu. Zamanın durduğu, geçmişin şimdiki zaman kadar elle tutulur olduğu bir yerdi. Marco kütüphanenin derinliklerine doğru ilerledikçe onu izleyen rahatsız edici bir varlık hissetti. Bu, sallayamadığı bir histi, görünmeyen gözlerin her hareketini takip ettiği hissi. Dönen sayfaların hışırtısını, duyma menzilinin hemen ötesinde seslerin fısıltısını duyduğuna yemin edebilirdi. Boynundaki tüyler birdenbire diken diken oldu. Yalnız değildi.